Caddelerde rüzgar Aklımda sen var Gece yarısında Eski yağmurlar Şarkı söylüyorlar Sessiz usulca Özledim şimdi Çok uzaklarda Deli dolu günler Hayat güzeldi kahkahalarıyla günler geçerdi ellerim uzanmaz dokunamam ki Özlediğim şimdi çok uzaklarda o da özlüyormuş benim bir tanem çok şiyormuş ben olmayınca öyle yasıyor son mektubumda. O da özlüyormuş benim bir tanem hep ağlıyormuş ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda la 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 la

Miski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özlediğim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem çok ışıyormuş Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş benim bir tanem hep ağlıyormuş ben olmayınca öyle yazıyor. Son mektubunda.